Arkadaşlar ben KRALOYUNCU, bugün sizlerle en iyi arkadaşlar en iyi karakterlerimizle vs atacağız. Ayza en iyi karakteri, Ayzo'nun en iyi karakteri 8 bit ondan bakalım. Yani Ayzo en iyi 8 bitle oynuyor bakalım. 8 bitle oynayabilecek mi, davet edelim.
Belki yazıkla ben oynayayım.
Bekleyelim. Arkadaşlar bekleyelim. Hazırım da bakalım Ayzo.
Asıl.
Evet, kesinlikle ben kazanacağım bence. Kasa başladık. Şöyle gel buraya Ayzo. Ayzo bak. Ne olursa olsun ben senden daha iyiyimdir 8 bitle. Ulan canını azalttı o kadar lan. Lan ne oluyor? Hayır. Ve öldü. Bak bir de sen en iyi 8 bitle oynuyorsun. Bak bir de.
Ne olacak sen ne
Sus, çok konuşma. Ha. Evet. Şöyle bir öldüremedik. Lan öleceğiz. Öleceğiz, kaçın arkadaşlar, kaçmalıyım. Ça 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 öleceğiz der misin?
Ama
öyle ölürsün. Kırılmadı da. Lan Allah, ah, ısına ısına. Ah, ah,
öyle mi? Lan
ölüyordum.
O orada.
Da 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 sürpriz partileri seversin değil mi ya? Nasıl arkası
Sakın, sakın kırma.
Ha, kırılıyor mu? Çünkü bir tane daha çıkartacağım. Evet arkadaşlar. Gel buraya. Hop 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 öyle ölürsün.
Sabır sabırlar.
Arkadaşlar çünkü biliyorum şuradan geleceğini. Lan vuramadık ya lan, öleceğiz. Öleceğiz. Öleceğiz.
Kaç kaç kaç.
Lan arkadaşlar bu nasıl bir şey? He, nereye kaçıyorsun? Ya korkağa bakın arkadaşlar. Yemin ederim ki bu çocuk çok korkak.
Korkmuyorum lan. Zaten süre bitmiş. Korkmuyorum lan. Gel lan buraya.
Ya arkadaşlar.
Ben sen kazanıyor ama.
Evet.
Ben kazanıyorsam.
<laughs> Ve kazandık. Arkadaşlar Arzu'nun en sevdiği şeyle bile kazandık. Tamam arkadaşlar, sıra benim en sevdiğim Edgar. Edgar seçeceğiz.
Edgar, Edgar.
Edgar'la asla yenemez beni.
Edgar, Edgar.
Seç.
Ben bir de bakasın.
Hadi seç.
Tamam.
O imkansız.
Benim Edgar'ım daha arttı. He. Seçtim.
Hadi bakalım. Şöyle bir tane daha. Ve hazırım dedim. Arkadaşlar Edgar'la beni yenmesi yani ne bileyim imkansız.
Gibi seç.
Hı hı. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir öldürelim. Şu emojiyi de koymazsak. Ya ayıptır. Sen al yıldızı. Çünkü ben senden alacağım ki o yıldızı.
Söyle arkadaşlar, gidelim can doldurmaya.
Ne dondurdu?
Tam dolduruldu can ama internet kasıyor. İyi izleyin arkadaşlar. Hoş geldin, sefalar getirdi.
Çok seviyorum açıkçası.
<gasps> Çocuğum beni mi öldürdü bir kere?
Var.
Öldün.
Bir kere.
Gel lan buraya. Çı, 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 çı. Vuramıyorum. Oh, nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl lan? Gel lan buraya. Vay, Bersaz da hızlı kasıyor. Arkası. İşini bitirdim oğlum senin. Lan arkadaşlar. <laughs> Yok şimdi birazcık KRALOYUNCU'yu göstereyim. Arkadaşlar orada da yazdığı için ben dedim sen also izleyiciler anlamıştır.
Yanlış yere gitti. <laughs>
Lan sen!
Ya
İzleyiciler duydu dedim arkadaşlar.
ne?
Şimdi seni güçsüz sen yener misin gibi yapacağım dedim. Ama sen yenildin.
Allah'ım.
İşte.
Gel buraya.
Arkadaşlar birazcık şöyle dolaşalım. Evet bakalım.
Burada mı?
İzle arkadaşlar, taklit biliyorum. Da da da. Da, işte.
<laughs>
Ca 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 ca. İşte arkadaşlar böyle.
Ya süre bitti ya.
İşte beni asla Edgar'la yenemezsin. Sana avans verdim oğlum, avans. Lan abi gelme.
Gel işte. Ama gel.
Hayırdır lan, geldim. Ne istiyorsun? Tam da öldürüyordum.
Ama süre bitti.
<laughs> Arkadaşlar ben kazandım.
Bitti ama. Bir de bunu isterim.
Evet. Arkadaşlar bir de Nita ile istiyormuş. Tamam Nita. Nita arkadaşlar. Hadi hazır mı?
Sen ne istedin? Ne?
Sen ikinci en sevdiğin Nita mı?
Evet.
İkinci en iyi oynadı.
Ha, ikinci mi? Hayır, ikinci.
O zaman niye onu seçtin? Olsa arkadaşlar bir de Nita'larla kapıştıralım.
Ya kapış kapış kapış. Yer sana kapış.
Arkadaşlar şöyle bir öldürelim.
Bas.
Lan ikimiz aynı anda.
Yavrum, gel lan buraya.
Gelmeyeceğim ki.
Ayıcık, ayıcık lan ortaya. Ayıcık bence zor gidiyor. Ben ayıcığın kalkanı
Arkası ayıları kapıştıralım mı? Ayrıca kaçır, ayıları kapıştıracağız.
ben öldür.
Böyle ayıları kapıştıracağız. Biz de seninle kapıştıracağız.
Hayır lan.
Onu bilmiyordun değil mi lan? Aa, öleceksin öleceksin.
Hadi ayı. Lan ağzına ayısı kazandı.
Çünkü ben dalga yaptım lan.
Şaka.
Gel lan gel. Korkan mı var senden? Gel lan ayı. Gel lan buraya.
Hadi lan.
Hadi lan. Öl lan.
Arkadaşlar kazandım.
Benim ayı
Ayı gitti ki senin ayı, gel lan benim ayı. Aslan oğul aslan. Ayı oğlum ayı benim.
öldü ki. <laughs>
Ne dedin lan sen? Bana can doldur ayı. Lan ayı iyi ki de bir can doldur dedik ya.
Gel lan buraya.
Dislike. Lan öleceğiz iki.
Gel gel. Hoppa.
Ayı sen şunla kapısı.
Git lan git. Yeah. Yeah.
Hoppa! Arkadaşlar pusu.
Böyle.
Ay ağzını ayısı beni öldürecek. Canım 320.
Hadi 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 hadi.
Ha öldü senin ayı. Ha. Arkadaşlar çok iyi.
Ben çok bağırıyorsun.
Evet olsun, çok var. Arkadaşlar şu an çok zor. Hayır.
Burada değilmiş. Gel.
Apis apis gözüm.
Ya bir.
İşte kazandık arkadaşlar.
Tamam.
Ulan 2'de 1 kazanıyor.
Sıra senin.
Sıra benim. Benim istediğim arkadaşlar Leon. <laughs> Sen de yok ki.
Ben biliyorum.
Ya yok yok.
Ben şeyi seçeyim yeni.
Yok hayır illa Leon. Tamam şimdi arkadaşlar ne seçsem? Dynamike dermişsin Brock.
Bırak mı?
Hani su roket atan var ya.
Ya.
Evet hadi bakalım arkadaşlar.
O bırak mı? Ya kaçırırsın.
Hadi hadi.
Evet ya. O.
Bak altta orada. Tamam.
Biliyorum, biliyorum.
Seçsin arkadaşlar.
Biliyorum. Kırmızı seçeyim bari.
Hadi hazırım de. Arkadaşlar bakın nasıl kazanacağım.
Mehmet ve ben mi yorumda yazsın ama
E arkadaşlar ben mi soğan yoksa Arzu mu?
belli Mehmet. Ama belki ben kazanabilirim.
Evet ben kazanacağım. Göreceğiz. Şöyle bir emojimizi atalım. Çünkü kenardan vuracağımızı bilmiyordu. I. Hop çok iyi atladın ama tam atlayamadın.
Ben ayı onu bilmiyorum ne olduğunu.
Arkası. O roketimizi koyalım. Ulan.
Git.
O öleceğiz.
Git.
Hayır. Ya Allah.
Kaç kaç.
Ya hemen de kaçıyor Azizo ya. Arkadaşlar görüyorsunuz işte.
Ben bebeğim.
Bakın. 2 puan aldığında acil kaçıyor.
Kocaman mı bebeğim ben?
Lan! Ulan ağzı işini çok pis bitirdim bu arada şunu bir.
Oh! Oh! Oh!
Ha ya!
Ya kaçın.
Kaçmayacağım, kaçmayacağım.
Ben de.
Kaçmayacağım ki. Öldüreceğim.
Ne öldürdün
Lan arkası benim canım nasıl daha az diyecektim de tam yendik ki. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ve bunu şeyin ne? Ben bana geçtim. 2 dakika.
Yok, deneyemezsin.
2 dakika bir geçtim. Sen şey yapmıyorsun. Hop. Hop.
Neredeyiz lan? Çıkın oğlu çık. Yine öldür o arkası.
2 dakika bir şey yapacağım ya. Gel. Ama
Tamam gel. Abidi çabidi çadı ya.
2 dakika.
Arkadaşlar yine kazanıyoruz. Bakamazsın.
Ama çok hareketli.
Bana ne? <laughs> Yine kazandım 11'e 4 arkadaşlar. Geberme. Tamam. Evet. Evet, sıra sende, ne istiyorsun?
Ay
<laughs> Arkadaşlar 2'de 1 yendik. Arkadaşlar şu an Arzu seçsin. Ben de bir su içeyim.
Ben bana versene. Bana.
Tamam arkadaşlar, su içtik.
Lucy.
Al Arzu, sen de su iç.
Lucy.
He Rosa Rosa.
Lucy.
O Rosa. Rosa ile ödül avı olmuyor ki. Başka seç. Arkadaşlar Rosa ile ödül avı oynayan biri var mıdır lan?
Var.
Yok hayır, başka hadi. Başka seçsin arkadaşlar.
Ay oluyor.
Lan hadi.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Sen olur mu? Bak.
Evet. Seçsin. Arzu.
Bimo.
El Primo'yla da dur lan arkası aslında. El Primo'yla şey olmaz ki.
Asıl.
Ay ay annesi seni yeneceğim ya. Yani gerek yok.
Sanki
Şimdi izle. Abi bir de aynı kostüm değilmiş lan. Arkadaşlar her zaman kalpler kazanır, kötüler değil. Onu bilin. Şu an Arzu kötü kostüm. Ben kalp kostümüm. Bakın kalp atıyorum. Bekle, Arzu vurunca kalp gelecek. Bakın bu kalpler size.
Wow.
Ay Primo! Baba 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 baba. Şimdi arkadaşlar üstüme atlayacak.
Ben yok ki.
Yo var, yalan bana.
Nerede?
Bak ultim var, ultin.
Nerede? Kafamda mı? Ne öldü?
Ultin ay evet. Kaçmalıyım. Ben gelmiştim ay o.
Allah Allah.
Nasıl kazandık lan? Arkadaşlar biz nasıl kazandık? Biz nasıl kazandık lan? Oha.
Nerede olduğunu, köpek nerede olduğunu herkes bilecek. Neredesin şu an?
İşte buradayım.
Oo!
Oha arkadaşlar canım 2120.
Ne?
Tamam.
Özel küçünce doğmuyor bir. Allah aşkına. Doğmuyor.
Arkadaşlar çok komik. Daha nasıl ultisi? <laughs> Arkadaşlar gelsin bakalım. <laughs> Arkadaşlar dur lan, iki öküz bağırıyor arkadaşlar. Ay git ay. Tamam.
Ne? Gel lan.
<laughs> Arkadaşlar şu an iki öküzün bağırışını duyuyorsunuz. İşte arkadaşlar böyle işte. İşte bu kadar. Lan benden.
Gel gel ne oldu?
Gelme gelme gelme. Tamam arkadaşlar, tam çok bağırdık lan.
Yok
Arkadaşlar. Evet.
Bekle. Hem izleyiciler sesini kısın yoksa kulağı.
Evet kulaklıkla o. Tam kulaklıkla olanı El Fatih arkadaşlar.
Evet.
Evet her zaman tamam.
Bir de sesini alsam.
Her zaman iyi olan kazanır demiştim. Tamam şimdi.
Sırasını alsın.
Ya ay tamam.
Sırasını şey yaptı.
Arkadaşlar şimdi. Lan arkadaşlar başka karakter yok. Tamam neyle?
Oradan ben diyorsun.
Dur dur hayır ben de lan sen yaptın. Arkadaşlar ne olsun? Buz buz. Evet buz. Buz var ya.
Ha, tamam bir dakika.
Arkadaşlar. Bu neymiş? Ha tamam arkadaşlar bu güzel.
Ben bu yoksa.
Bekleyin arkadaşlar ama şey. Bekleyin bu neymiş?
Bekle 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 bekle.
Tamam arkadaşlar.
Bekle.
Şunu bir tane yükselt. Arkadaşlar daha çok hasar. Arkadaşlar şu neymiş? İki tane görünümü var. Tamam arkadaşlar bu. İki hadi hazır.
Bu mu?
Evet hazırım de.
Ama bu beş katımı yenirsin.
Benim direkt yo ama şey tamam hadi çok konuşmayalım.
Yenirsin.
Arkadaşlar şimdi nasıl yeneceğim?
Yeneceğim bilirsin.
Evet gel buraya.
Gel buraya, gel gel buraya.
Allah'ım çok az kalmış.
Tamam, şimdi saklanalım arkadaşlar.
Neredesin? Yüzünü göster.
Lan arkadaşlar görmüş bile.
Ya, yanlış yere attım.
Aa, sen yanlış yere atabilirsin ama ben asla.
Ya bunun özel gücü ne? 2 dakika bakayım. Ha? 2 dakika kapat.
Evet arkadaşlar.
Ne lan bu? Hop hop be.
Ya Arzu hadi be.
Neredesin dostum? Hop.
Arzu hadi.
Buradasın.
Arzu sen ne yapıyorsun sen Arzu? Ha.
Allah'ım. Belki özel gücü meydi 2 dakikada doluyor.
Ha. Arkadaşlar gelsin o gelsin.
Ha doğru.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Lan o tablet döktü lan. Ay tablet oldu. Ne oldu lan bu?
Hiper sansürü gitti arka safhasına. Oğuzhan çok iyi yeniyoruz.
Göster.
Yüzümü gösterdim, gördün mü yüzümü? Arkadaşlar 10 numarayı 0 yenildik.
Ben benim yüzümü göstermek ister misiniz izleyiciler?
Göster hadi yüzünü.
Oradan 60 abone ol.
Hoş geldin. Güzelmiş yüzün Aziz.
Allah'ım. Neyse 2 dakika dolduruyor.
Aziz ben yaparım. Ben kral oyuncuyum. Ben kazanırım, kazanırım.
Ne? Benim yüzümü görmek izleyiciler görmek ister misin?
Yok istemez. Sen yüzün tipsiz. <laughs> Tamam.
Orada 60 abone.
Tamam arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar abone ve like yapmayı unutmayın. Videomuz bu kadar da evet.
Değil mi? Ay benim.
Hay bitti.
Bekle.
Ya sus konuşma. Hay. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone ol.
Görüşürüz.
Buldum.
Bay bay.